Evet arkadaşlar, şimdi sıfat soru çözümüyle devam ediyoruz dersimize. Diyor ki hangileri türce özdeş değildir? Özdeş ne demek? Yani aynı değildir diyor. Bu yangın yerinde soğuk kül vardır. Şimdi yangın yeri, kapı, kolu, mantık değişmiyor. Bu bir isim tamlaması olduğuna göre yangın sözcüğü bizim için tür olarak nedir? Bir isimdir zaten. Soğuk kül demiş bak burada. Nasıl kül? Soğuk kül. E bu nedir? Bir sıfattır. Yani bunlar türce zaten birbiriyle özdeş değil. Diğer seçeneklere bakalım. Baş, baş burada isim, aşk burada isim. C'de akşam ve vakit. Her ikisi de isim. Denizli'de gitmek, kalmak. Her ikisi de fiil. Edirne'de insanoğlu, dal, her ikisi de isim zaten. Şimdi ikinci soruda diyor ki hangisinde belgisiz sıfat kullanılmamıştır? Adana'da bir gülüşün içinde binlerce lamba yakar. Bak bir gülüş diyor. Herhangi bir gülüş, böyle düşüneceksin bunu. Nedir bu? Belgisiz sıfattır zaten bizim için. Bazı günler hangi günler olduğu belli mi? E değil. Bu da bizim için bir belgisiz sıfattır. Her akşam hangi akşam olduğu belli mi? Değil. Al sana bir tane daha belgisiz sıfat. Edirne'ye bakalım. Bütün günler diyor. Yine hangi gün olduğunu bilmediğin için belgisiz sıfat kabul etmen lazım. Ama Denizli'de ne var? Bak hangi şehirde dolaşsam kimse yok. Ne yapıyor herif? Burada soru sormuyor mu abi zaten? Bu nedir? Soru sıfatıdır. Denizli. üçe bakalım. Hangisinde diyor soru anlamı sıfatla sağlanmıştır. Yarın üniversitede ne sınavına girecekmiş? Bak o sınavın ne olduğunu bilmiyoruz. Bu ne ifadesi? O sınavın yerini tuttuğu için buna sen zamir demek zorundasın. Toplantıya kaç kişinin geleceğini biliyor musun? Bu mı'yı gördüğümüz iyi oldu. Buna ayrı bir parantez açmamız lazım. Arkadaşlar Türkçe'de bu ayrı yazılan mı mi'ye mesela eve geldin mi, işte ödevini yaptın mı gibi her zaman soru edatı diyoruz. Dolayısıyla B seçeneğinde soru anlamı neyle sağlanmıştır? Edatla sağlanmıştır. Adam bizden ne istiyordu? Sıfatı istiyordu. C'ye bakıyorsun şimdi. Şirketin hissesinin kaçta kaçını almış. Bak kaçını kaç ifadesi ek aldığı için zamirleşmiş. Burada soru anlamı zamirle sağlanmıştır arkadaşlar. Yazarın hangi romanı çok okunuyor? Hangi roman? Hangi bir soru ifadesidir ve roman ismini nitelediği için cevabımız Denizli arkadaşlar. Edirne'ye de bakalım. Bu akşam vaktinde kimdi gelen, kim sözcüğü bir sonraki konumuzda öğreneceksin. Soru zamiridir arkadaşlar. Dolayısıyla burada soru anlamı zamirle sağlanmıştır. Evet, gelelim dördüncü soruya.
Ki hangisinde sıfat yapma göreviyle kullanılmıştır? Şimdi Türkçe'de üç tane ki var bak. Birincisi ilgi zamiri olan ki. Mesela benimki, seninki, Ahmet'inki, Mehmet'inki gibi düşün. Tamam mı? Benimki bana ait, Ahmet'inki Ahmet'e ait. Her zaman bitişik yazılır. Sen buna ne diyorsun? İlgi zamiri olan ki diyorsun. İkinci ki bağlaç olan ki'dir. Bu nasıl karşına çıkar? Mesela onu çok seviyor ki hep arıyor diyelim. Bak, onu çok seviyor ki hep arıyor. Bu bağlaç olan ki her zaman nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Zaten dikkat edersen cümlede bir bağlantıyı sağladığı için sen buna bağlaç diyorsun. Üçüncü ki en nefret ettiğim ki sıfat yapan ki aklıma hep bir örneği getiriyor. Çok sevdiğim bir öğrencim vardı. Hocam burnunuzdaki ben olur mu diyordu mesela. Burnumdaki ben. Evet. Sonuçta ismin önüne gelmiş değil mi arkadaşlar? Ne yapıyor burada? Sıfat yapıyor. İşte kalemdeki uç. Ne diyelim? E, telefondaki mesaj. Kitaptaki soru gibi. Hemen önüne bir isim gelmesi gerekiyor ki'nin. Kitaptaki soru. İşte ya da burnumdaki ben gibi. Arkadaşlar yorumlar kısmında işte hocam burnunuzda adam çıkmış, e, hocam önünüzü görebiliyor musunuz mu falan gibi yorumlar yapmayacağınızı biliyorum. E, yapmazsınız yani. Neyse. Şimdi geliyorum arkadaşlar, e, sorumuza gelelim. Ki sıfat yapma göreviyle kullanılmıştır. Yani burnumdaki ben gibi, işte kitaptaki soru gibi bir şey lazım bana. kırk yıl önceki İstanbul. Ki İstanbul bak, kırk yıl önceki İstanbul. Sıfat yapan ki. Konferans salonundaki konuşma. Ki konuşma, yine ki'den sonra bir konuşma ismi var. Bu da sıfattır. Denizin dibindeki çakıl taşları. Nedir bu? Sıfat yapan ki'dir. Kitapçıktaki soru. Bu da sıfat yapan ki'dir. Kasidenin konusu gazelinki. Ha, burada duralım. Bak gazelinki diyor. Gazele ait. Hatırla, benimki, seninki, onunki, bunlara ne diyorduk? İlgi zamiri olan ki diyorduk arkadaşlar. O yüzden e, cevabımız Edirne seçeneği olacak burada. Gelelim beşinci soruya. Şimdi Türkçe öğretmeninin yukarıda örnek olarak verdiği dizelerden hangisi birden çok sıfat çeşidini içermez? Bakalım bire. Gökyüzünün başka rengi de varmış şimdi. Başka renk. Hangi renk olduğunu bilmiyorsun. Belgisiz sıfat diyeceksin ama burada başka bir sıfat çeşidi var mı? Yok.
İkiye bakalım. Bu güler yüzlü adam ben değilim. Nasıl yüz? Güler yüz. Niteleme sıfatı. E, bu diyor bir de bak bu, şu neydi bunlar? İşaret sıfatıydı arkadaşlar. Hem işaret sıfatını görüyorsun burada hem niteleme sıfatını görüyorsun. Üçe bakalım. Bir sebile döküldü bembeyaz güvercinler. Nasıl güvercin? Bembeyaz güvercin niteleme sıfatı. Bir belgisiz sıfat. İki türe de örnek verilmiş. Dörde bakalım. Evet, benim her şiirimde yılan dişli diken var. Bak nasıl diken? Yılan dişli. Ee, her şiirde belgisiz sıfat. Niteleme ve belgisiz. Beşe bakalım. Sana dün bir tepeden baktım. Aziz İstanbul. Nasıl İstanbul? Aziz İstanbul. Al sana niteleme sıfatı. Bir nedir arkadaşım burada? Belgisiz sıfat. Evet, cevabımız bir. Adana. Devam edelim. Altıncı soru, hangisi türce ötekilerden farklıdır? Hangisi türce ötekilerden farklıdır demiş. Altıda. Şimdi bırak geçmiş günleri. Nasıl günler? Geçmiş günler niteleme sıfatı. Tarihin kahrı var her hevesinde. Her heves ismini nitelediği için yine sıfattır arkadaşlar. Denizli'ye bakalım. Cümle alem adını fısıldar bana. Bu çok yanlış yapılan bir soru. Öğrenciler çok soruyordu. Bu hatırladığım bir soru kökü. Hocam bu nasıl sıfat oluyor cümle sözcüğü? Arkadaşlar cümle alem derken hani bütün alem demek istiyor değil mi? Cümle alem, bütün alem. O yüzden buna belgisiz sıfat demek zorundayız. Edirne'ye bakalım. Yıkanırdı gölgesi kuytu bir derede. Basit bak, nasıl dere? Kuytu dere. Niteleme sıfatı. Ama güz gülleri, kapı kolu. Mantığımız değişmiyor hiçbir zaman. Bak nedir bu? İsim tamlamasıdır. Dolayısıyla cevap Ceyhan burada. yediye bakalım. Sözcüklerden hangisi boşluğa getirmeleri uygun değildir demiş. Şimdi sıfatın olduğu yeri boş bırakarak tahtaya yazar ve boşluğa uygun sözcüğün yazılmasını ister. Şimdi biz buraya arkadaşlar okuduğum birkaç romanda diyebilir miyiz? Deriz. Belgisiz sıfat yapmış oluruz. Okuduğum nice romanda diyebilir miyiz? E dersin, belgisiz sıfat yaparsın. Okuduğum çoğu romanda diyebilirsin. Yine belgisiz sıfat olur. Ya da birçok diyebilirsin ama okuduğum bazı romanda, zaten burada bir kulağına batması lazım. Okuduğum bazı romanda bir eşleşmiyor bile, bir tuhaflık var. O yüzden cevap Denizli. sekize bakalım. Kimi sözcüğü farklı türde kullanılmıştır demiş. Şimdi arkadaşlar kimi sözcüğü belgisiz sıfat da olabilir, belgisiz zamir de olabilir. Mesela kimi soruları anlamıyorum. Kimi sorular nedir bu? Belgisiz sıfat. Ama Kimileri beni anlamıyor. Böyle bir şey görürsen ne diyeceksin? Zamir diyeceksin buna. Çünkü ismin yerini tutuyor burada, değil mi? Şimdi şıklara bakalım. Kimi benim gibi erir derinden. Kimi derken insanların yerini tuttuğu için sen buna zamir demek zorundasın. B'ye bakalım. Kimi ümitleri yel alır gider. Kimi ümitler, yine bak ümitleri nitelediği için sıfattır bu. Kimi, kimi C'ye bakıyorsun. Kimi çıkar dünyanın seyrine. Yine bak dünyanın seyrine çıkan vatandaşlar kimse artık onların yerini tutuyor burada. Kimi hızlı gider, uzun yol tutar. Yine zamir. Kimi senin gibi el olur gider. E ulan hepsi zamir bunlar. <laughs> Nerede hata yaptık çocuklar? Bir dakika. Ha, kimi ümitler derken bak ümitler neydi? Sıfat. Ümit ismini nitelediği için cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Hepsinde zamir. Ee, burada sıfat görevinde kullanılmış kimi sözcüğü. Bazen bizim de kafa yanıyor böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çoğu sözcüğü farklı bir görevde kullanılmıştır demiş burada. Bak. Divan edebiyatında çoğu şair ağır ve süslü bir dil kullanmıştır. Şimdi çoğu şair, belgisiz sıfat. Onunla çoğu zaman fikir ayrılığına düştük. Çoğu zaman yine hangi zaman olduğu belli değil. Belgisiz sıfat görevinde. C'ye bakıyorsun. Çoğu kimse kültür ve sanattan uzak duruyor. E çoğu kimse demiş, yine belgisiz sıfat. Günümüzde çoğu şiir yazıyor edebiyatla uğraşanların. Duralım. Bu soru çok fazla hata yapılan sorulardan biri. Bunun sebebi şu. Şöyle cümleye bir kuş bakışı bakarsan şöyle bir hata yaparsın. Çoğu şiir diye okursun bunu. Çoğu şiir diye okursan ne olur? Sıfat dersin buna ve adaya veda edersin. Ama şöyle okursan günümüzde çoğu, kestik burada, şiir yazıyor edebiyatla uğraşanların. Böyle doğru vurguyu yaparsan seslendirirken e, zamir demek zorundasın kardeşim sen buna, değil mi? Çünkü ismin yerini tutuyor aslında. Dediğim gibi dikkatli okumanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir yerde çoğu insan yaşamak ister. E çoğu insan bak yine insan ismini nitelediği için belgisiz sıfat görevinde burada. Şimdi gelelim onuncu soruya. Hangisi türü bakımından farklıdır demiş. Düşünceli yürürken bir yol dönemecinde. Düşünceli yürümek, bak fiili nitelediği için buna sıfat demiyorsun arkadaşım. Ne diyorsun? Zarf diyorsun. Çıkacak ömrümüze beyaz dallarla bahar. Nasıl dal? Beyaz dal. Nedir bu? Sıfattır. Hatırlatacak bize şen çocukluğumuzu. Nasıl çocukluk kardeşim? Şen çocukluk nedir? E bu da sıfattır. Erguvanlı bir bahçe. Nasıl bahçe?
Erguvanlı bahçe. Nasıl duvar? İşte mor salkımlı bir duvar. Bu da sıfattır. Hangisi farklı? Bir numara. Çünkü düşünceli yürümek. Burada ismi değil fiili etkilediği için zarf görevinde arkadaşlar. on bire bakıyoruz. Ee, altı çizili sözcükler tür bakımından özdeştir demiş. Bakalım şimdi hava keskin bir kömür kokusuyla dolar. Nasıl koku? Keskin koku. Sıfat. Kömür kokusu. Zaten bu bir isim tamlaması olduğu için biri sıfat, biri isim. Dolayısıyla özdeş değil. Hayalimdeki tek çizgi bir sen kalmışsın. Geçelim bunu bir. Eviniz kutu gibi küçücük bir evdi. Şimdi ev isim ama nasıl bir ev? Küçücük ev sıfat. Bunlar özdeş değil. Önce upuzun sonra kesik saçın vardı demiş. Bak nasıl saç? Upuzun saç, nasıl saç? Kesik saç. Her ikisi de sıfat. Yani her ikisi de özdeş. Şu B'ye tekrar dönelim. Hayalimdeki tek çizgi bir sen kalmışsın. Arkadaşım bu bir sözcüğü sadece anlamında kullanılırsa nedir arkadaşlar? Edattır. Yalnız bu bire de çok dikkat edin. Bununla ilgili Instagram sayfamızda da bir paylaşım yapmıştım. Bu bir isim de olabilir, sıfat da olabilir, zamir, zarf, her şey olabiliyor bu. Çok Allah'ın belası bir sözcük çocuklar. Yani mesela bir, bir sayma sayısıdır. Sen şu anda ne yapıyorsun? Bak rakam olan birden bahsediyorsun değil mi? İsimdir. Veya diyorum ki ben bir çocuk seni aradı. Bir çocuk. Şu anda ne oldu? İsmi niteledi, sıfat oldu. Beni bir sen anladın. Sen de yanlış anladın. Şimdi ne oldu bak? Sadece anlamında kullandım değil mi? Bir sen anladın. Ne yaptım ben bunu? Edat yaptım. E, bir öyle bir böyle davranıyor. İşte bir öyle bir böyle giyiniyor. Şu anda ne yaptım? Bağlaç olarak kullandım. Buradaki kullanımı da arkadaşlar sadece anlamında olduğu için edattır. Bu bilgiyi de sizle paylaşmış olalım. Evet, on birinci soruda cevap Denizli. on ikiye gelelim. Hangisi bir adı niteleme göreviyle kullanılmamıştır demiş. Bir numarada demiş ki adam görkemli coğrafya. Nasıl coğrafya? Görkemli. Niteleme sıfatı. Ee, dörde bakalım. Masalsı bir hayatiyet. Nasıl bir hayatiyet? Masalsı. E yine sıfat. Ee, beşte gerçeküstü canlılar. Nasıl canlılar? Gerçeküstü canlılar. Niteleme sıfatı. Üçe bakalım şimdi. Akşam ışığı. Abicim bu bir isim tamlaması değil mi? Akşam ışığı isim tamlaması. Dolayısıyla cevabımız nedir? Ceyhan seçeneğidir.
Geliyorum on üçe. Hangisi farklı türdedir demiş. Bir numarada demiş ki radyo ve televizyon bize doğru Türkçeyi, bak nasıl Türkçe, doğru Türkçe, al sana sıfat. Öğretecek unsurlar. Nasıl unsurlar? İşte öğretecek unsurlar. Sıfat. Türkçeyi öğretici durumda olan kişilerden diyor. Nasıl durum? Öğretici durum. Bu da sıfattır. Alınacak eleman. Nasıl eleman abicim? Alınacak eleman sıfattır. Türkçe bilgi ve beceriler bakımından titiz bir elemeden geçmeleri gerekir. Burada e, sıfat görevinde değil arkadaşlar. O yüzden cevabımız Edirne seçeneği. on dörde bakalım hangisi yanlıştır demiş. Birinci sözcük sıra sayı sıfatıdır. Sıra sayı sıfatı olması için işte birinci, sonuncu, ilk, son gibi bir ifade lazım sana. E ne demiş adam burada? İlk mağara demiş. İkiye bakalım. İkinci sözcük belgisiz sıfattır demiş. Şimdi birçok göl. Kaç göl olduğu belli mi? Değil. Al sana belgisiz sıfat. Üçüncü sözcük işaret sıfatıdır demiş. Bak ne diyor? Bu göl diyor. İşaret ediyor. İşaret sıfatı ama bak hatırla bunu şunu deyince ek alınca işaret zamirine dönüşüyordu bu vatandaş. Dörtte demiş ki derin çatlak. Nasıl çatlak? Derin çatlak. Bu da nedir? Niteleme sıfatıdır. Beşte yapayalnız yaşayan bir devi andırır. Bak nasıl yaşam? Yapayalnız yaşam ama burada sıfat dersen yamulursun. Ne demek zorundasın arkadaşım buna? Zarf demek zorundasın. Çünkü burada ismi nitelememiş, yaşamak bir fiil olduğu için arkadaşlar ne, ne demek zorundasın buna? Durum zarfı demek zorundasın. Cevabımız Edirne. on beşe geldik. Hangisi bir ismi niteleme göreviyle kullanılmamıştır? Bir numara en büyük şehirlerden. Nasıl şehir? Büyük şehir. Sıfat. İki numara uzak banliyöler. Nasıl banliyö? İşte uzak banliyö. Bunu da bir telaffuz edelim. Banliyö, banliyö. Neyse. Kalın duman. Nasıl duman? Kalın duman. O kadar etkili oldu. Nasıl oldu? Etkili oldu. İşte zarf. Tehlikeli düzey. Nasıl düzey? Tehlikeli düzey. Bu da sıfattır bizim için. Şimdi e, hangisi bir ismi niteleme göreviyle kullanılmamıştır demişti. Tehlikeli düzey niteleme sıfatı dedik. Etkili oldu. Arkadaşlar buraya dikkat. Etkili oldu derken olmak bir isim değildir, bir fiildir. Dolayısıyla bir ismi değil, fiili etkilemiştir. Yani zarf görevinde olduğu için on beşinci soruda cevap Denizli dedik ve soru çözüm videosunu burada tamamladık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yapamadığınız, takıldığınız, zorlandığınız yerleri yorumlar kısmına bırakabilirsiniz.